Aydın'da Özlem Çerçioğlu Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili zaten daha önce yaşananları aktardık. Kendisi hakkında yazılanlar, çizilenler o kadar çok ki yani insanın inanası gelmiyor. Şimdi Çerçioğlu 3 dönemdir Büyükşehir Belediye Başkanı ve CHP'nin yaptığı tüzüğe göre tekrar aday olamıyor Büyükşehir'e. Ya seçim bölgesinin değişmesi gerekiyor ya da ön seçime girmesi gerekiyor ve ön seçimden çıkması gerekiyor. Aydın basını haftalardır yazıyor. Bir taraftan AK Parti ile ilişkileri sıcak tutuyor. Eğer CHP'den aday olamazsam AK Parti'ye geçerim düşüncesinde olduğu söyleniyor. Hatta zaman zaman eski başbakanlardan Binali Yıldırım'la da temasta olduğu belirtiliyor. Bir taraftan da belediye personelini zorluyor. CHP'ye üye yaptırıyor kendilerini ve ailelerini. Burada ön seçim yapılırsa, ki yapılmak zorunda tüzük gereği, bu ön seçimde kendisine oy vermeleri için şimdiden çalışıyor. Dediğimiz gibi diğer taraftan da AK Parti ile dirsek temasını sürdürüyor. Şimdi geçtiğimiz aylarda Özlem Çerçioğlu'nun genel sekreter yardımcısı AK Parti'ye üye olmuştu. Bugün de çok ilginç bir gelişme oldu. Özlem Çerçioğlu'nun 10 yıldır şoförlüğünü yapan Aytekin Hızer eşiyle birlikte Kuşadası'nda AK Parti'ye üye oldu. Yani herkes diyor ki şimdi Özlem Çerçioğlu AK Parti ile yaptığı dirsek teması ile ilgili şoförünü kendisi gönderdi. AK Parti'ye üye yaptırdı. Hem oraya bir mesaj hem CHP'ye bir mesaj. Beni aday yapın türünden bir mesaj vermeye çalışıyor. Hakikaten yani <laughs> dedik ya biraz önce Karabağlar Belediye Başkanlığı için işte belediye başkanlığı hiç bu kadar ayağa düşmemişti diye. Yani Özlem Çerçioğlu ve hakkındaki iddialar ya da icraatlarını gördükçe, okudukça insan yani akıl almaz bir şekilde bir yönetim anlayışıyla Aydın'ı kan ağlatıyor Özlem Çerçioğlu.